Ekonomik kriz ve buna bağlı olarak Euro bölgesinde yaşanan borç krizi Avrupalıları hızla yoksullaştırıyor. Rakamlar milyonlarca Avrupalının yardım kuruluşu Kızılhaç'ın yaptığı gıda yardımlarıyla yaşadığını gösteriyor. İstatistiklere göre sadece İspanya'da üç milyon kişi İspanyol Kızılhaç'ından gıda yardımıyla geçiniyor. Krizin etkisiyle işsizliğin de tavan yaptığı Avrupa'daki durumla ilgili uzmanlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en vahim durum nitelemesi yapıyor. Nitekim rakamlara göre Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük gıda dağıtımları bu dönemde yapılıyor. Avrupa'daki yoksullaşmayı gösteren istatistiklere Alman basını da geniş yer verdi. Spiegel Online, gelen haber ve istatistiklerin krizin Avrupa'yı ne kadar derinden vurduğunu gösterdiğine dikkat çekti. Avrupa ülkeleri arasında yoksulluk konusunda şimdilik Almanya'nın durumu iyi görünüyor ve Alman Kızılhaç'ı şimdilik gıda yardımı yapmıyor. Ancak diğer ülkelerde durum aynı değil. Spiegel Online'ın verdiği rakamlara göre üç milyon kişiye gıda yardımının yapıldığı İspanya'da sadece geçtiğimiz yıl otuz üç milyon kilogram gıda maddesi dağıtıldı. İspanyol Kızılhaç'ı ayrıca diğer yirmi bir bin beş yüz vatandaşa su, elektrik ve kira gibi zaruri ihtiyaçlar konusunda mali yardım yaptı. Başta Romanya olmak üzere İtalya, Yunanistan ve Portekiz'de durum bundan pek farklı değil.